Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi.
Seviyor mu lan?
Öncelikle çok sever. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Ben de şöyle anneme geldim. Kerem'i okuldan aldım. Şimdi annem ne yapıyor? En sevdiğim işler. Hiç yemek sevmem. Hiç. Şurada muhteşem bir şekilde çörek yaptı.
Geliyor şu alttaki.
Ha?
Bağladım ya bağlayamadım.
Bağladın da bağlayamadın.
Kızı başım masaj yaptı yanamadım.
Şöyle annem bize çörek hazırladı.
Gel. Oo.
Ben de şöyle kızartma sos hazırladım.
Altı yeter mi?
Yeter yeter. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tufi baya. Oo, annelisinden mis gibi çörek.
Biraz tombiş olmuş ya, şu pişmemiş ha. Orta niye pişmemiş?
O iyi olmuş.
İyi olmuş da şu ortada.
Ama güzel kabarmışlar. İçin çekmemezlik yapmamış.
Biraz tombiş olmuşum ham şeyini de ondan.
Olsun. Şurada da Asel.
Onun kenarlarına hamurlar koyayım.
Asel şurada, Asel şurada.
Ondan sonra hamur için.
Tamam.
E, karpuz da keseceğiz de.
Tamam, karpuz da keseceğiz. Kerem öyle diyor. Karpuz da keseceğiz. Söyle ne diyor? Karpuz da keseceğiz. <laughs> Çok seviniyor. Şimdi şöyle e, şurada türlümüz var. Üstün domatesli sosunu hazırladık. Fırındaki çöreğimiz çıkınca inşallah onu da yerleştireceğiz. Şimdi şurada birazcık bulaşık var. Ben hemen onları bir yıkayayım. Tripodumu getirmediğim için böyle arka kameradan ne kadar çekebilirsem sizin için bugün o kadar çekeceğim. Hem değişiklik olsun. Annemin evini gezmeyenler için de şöyle iki dakika bulaşığa başlamadan.
Ne yapayım?
Bura antresi. Burası salonu. Bu şekilde. Şöyle vitrini var. Üstünde de bizlerin fotoğrafı, işte gençlik yıllarımızın, çocukluğumuzun, evliliğimizin, hepimizin böyle fotoğrafları var. Şurada anam köşeden beni izliyor ne yapıyor diye. Şurada rahmetlik ikisi de babam ve amcam. Bu da rahmetli Bekir abim, halamızın oğlu. Evet, ben de halamın oğlu. Bu şekilde. Şurada da oturma taşı var. Çekil bakayım, göstereyim.
Sobamız var.
He, sobamız <laughs> yanıyor. Biraz dağınık, biz dağıttık. Şurada eşyalarımız falan. Onlara siz aldırış etmeyin. Şurada az önce Asel yattı. Şimdi yemeği yedikten sonra inşallah hepsini toparlayacağım.
Ne yapıyor?
Evet. Hazırlığı şu şekilde göstereyim size. Şöyle yaptık. Bize afiyet olsun. Anneciğimin de eline sağlık. Afiyet olsun gençler.
Gel beraber olsun.
E zaten geldim yani, yiyeceğim bunca şeyi yemeden olur mu ya ana?
Zaten yanlış batırıyordum ha. Al kızım.
Vay anneanne torunu.
Besliyor. Hop. Ben de şöyle çaylarımızı dolduracağım.
Peki bir tereddütte kaldı ama.
Yesem mi yemez? Kerem çay içecek mi? İçiyorsun yani.
Evet.
Tamam iyi hadi o zaman. Ben de içiyorum.
Ama soğuk olsun azıcık.
Tamam ama soğuk olmasın, sesin kısılmış.
Ha.
Hayır azıcık se...
Önce etrafı şöyle süpüreceğim, yemek yedik.
Beni de çekme lan.
Şuraya. Bu buraya.
Yok seni çekmiyor, sen gözükmüyorsun anne. Annem karşıda uzandı da diyor beni çekme sakın.
Yemez ya.
Çekmiyorum seni. Asel yerken bayağı döktü. Ben de şimdi dedim süpüreyim.
Bak başlıyorum gideceğin yolu.
Hasan ucuz Hasan.
Ama bu seferki yolu cidden yapacağım.
Anne niye çalışmıyor?
O orada çalışmaz.
Evet çalış.
Tamamdır.
Sonra.
Şimdi
Araya koydum orada diğer araba.
Evet, yatak odasında süpürdüm şöyle annemin. Şu valiz şey, annem Sinop'a kız kardeşimin yanına gidecek doğumuna. O yüzden bu ayın sonunda yavaş yavaş çantasını hazırlıyor. Burayı da temizledik. İçeriği süpürdüm. Arayı süpürdüm. Mutfağı süpürdüm. Şimdi tezgahın üstünü temizleyeceğim. Şu şıklatayım bitsin. Evet, tezgahın üstünü tertemiz ettim. Toparladım güzelce. Ocağın üstünde demirlerini falan makineye koydum. Şimdi makineyi çalıştıracağım. Derledim, toparladım. Ve bitirdim. Mis gibi oldu. Şu tutakları bir araya toplayacağım. Bunlar da bayağı dağınık. Şimdi annem şey yaptı. Asel çekmeceleri karıştırıyordu. Parmağını kıstırmasın diye. Hatta bakın poşet bağladı şöyle. Elini acıtıyor diye. Şöyle de dolabını kapatalım. Evet, sanki böyle daha iyi oldu. Toparladım. Şimdi birazdan kendi evime geçeceğim inşallah. Annemle aramız çok yakın bizim. on dakika sürmüyor. Bugün de böyle oldu. Evet, ben eve geldim. Hemen şöyle kendime kahve yapacağım inşallah. Her şeyimi koydum. Şöyle. Hı, daha iyi oldu. Gene gözükmüyor. Hı, şimdi gözüküyor. Şöyle. Yanına şurada çikolata vardı. Ondan koyacağım. Ondan sonra Kerem'e ders çalıştıracağım. Bir de bulaşık makinem, bulaşık var. Onları halledeceğim inşallah. Bugün de böyle. Ödevini orada yaptı ama yazısında biraz problem olduğu için yazı çalışması yapacağız birlikte. Böyle. Şöyle kahvem en kısıktayken o kaynayana kadar dedim. Hemen makineyi de boşaltayım. O işte aradan çıkartayım. Sanırım iyi düşündüm. İstisnasız herhalde en çok sevdiğim tabaklarım. Zaten burası en sık kullandığım yer. Şu tabaklarımı da ayrı seviyorum. Evet. Şimdi bura tamam. Şu çaydanlığı tertemiz. Kahvemi de kontrol edeyim. Daha kaynamamış.
Az kalsın kahveyi taşırıyordu. Hmm. Kahvemizi de hazırladık. Şurayı hemen toparlayayım. Ve buradan da veda etmek istiyorum. Bulaşıklarımı yerleştirdim. Makinemi boşalttım. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.